Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalından bir videoyla daha beraberiz. Bu videomuzda size Binance borsasında limit emri nedir ve nasıl kullanılır onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer hala bir Binance hesabınızda yoksa videonun altında bıraktığım linklerden veya Türkçe deyişiyle bağlantılardan bir Binance hesabı oluşturabilirsiniz. Bu bağlantıları kullanarak oluşturduğunuz veya referans kodlarıyla oluşturduğunuz Binance hesaplarında %10 komisyon indiriminiz oluyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Şimdi konuyu fazla dağıtmadan videomuzun ana konusuna geçelim hemen. Limit emri nedir ve nasıl kullanılır? Limit emri ne oluyor? Şöyle söyleyeyim ben size. Herhangi bir borsada, Binance'da da olabilir, başka bir borsada da olabilir. Bir alış gerçekleştirirken belirli bir çifte, BTC, USDT olabilir mesela, Bitcoin dolar çifti. Bu çiftte alım gerçekleştirirken piyasa fiyatından değil de, yani o anki piyasa fiyatından değil de belirlediğiniz bir fiyattan alım veya satım yapmanızı gerçekleştirebilirsiniz bu emirle. Yani ne işe yarıyor? Hemen şuradan daha ayrıntılı göstereyim örnek üzerinden. Piyasalara tıkladım. Spot piyasalara geldim. Ve BTC BUSD çiftini seçtim. Yani bir Bitcoin ve dolar çiftini seçtim. Yani burada dolar ve Bitcoin paritesini göreceğiz. Gördüğünüz gibi. Eğer limit bölümünde alım yaparsak veya satış yaparsak şöyle bir şey elde etmiş oluyoruz. Şu anki kur ne kadar? 38.842 dolar değil mi? Bir Bitcoin 38.000 dolar civarına bir paraya eşit. Şimdi ben bunu belki bu fiyattan satın almak istemiyorum değil mi? Piyasadan satın alırsam, şu bölümde piyasaya basarsam ve direkt satın al dersem piyasadan, bana buradaki piyasa fiyatından hemen alacak. Ama limiti seçersem şöyle bir avantaj sağlıyorum alımı yaparken. Atıyorum ben bunu 38.000'den almak istemiyorum ya, 38.859'dan almak istemiyorum. Düşeceğine inanıyorum. Çok pahalı geliyor bana. Bu bölüme, limit bölümüne, şurada fiyat bölümüne limiti seçtikten sonra ne kadardan almak istiyorsam bunu giriyorum. Mesela diyorum ki ben bu 25.000'e kadar düşecek diyorum, tamam mı? Kafamda böyle bir şey var, düşünce var. Buraya 25.000 yazıyorum ve sonrasında ne kadar BTC almak istediğimi giriyorum. Cüzdanımda ne kadar dolar varsa ona göre alım yapacak burada. Onun yüzdesine göre. Burada hem bunu otomatik olarak ayarlayabilirsiniz hem de manuel olarak buradan da girebilirsiniz. Ne kadar BTC istediğinizi. Sonra da BTC al'a tıklıyorum ve Bitcoin paritesi çifti, Bitcoin dolar çifti bu seviyeye geldiğinde, 25.000'e geldiğinde benim için otomatik alım gerçekleştirecek bu limit emri. Böylece istediğim fiyattan veya piyasanın altından alım gerçekleştirebileceğim. Tabii 25.000'e düşmesi hiç belli olmaz tabii de şu anki sistemde biraz düşük ihtimal gibi. Yani böyle ani düşüşler yapmıyor. Bunu siz kendiniz belirlersiniz desteklere ve dirençlere göre.
Ne bileyim 25.000 değil de şu anki kura göre belki 38.000 dersiniz. Tamam mıdır? Böylece aşağıdan alım yapabilme fırsatınız olacak limit kullanarak. Satta da şöyle bir durum söz konusu. Sata gelelim hemen. Orada ne işe yarıyor? Orada da 38.000'den aldığımızı varsayalım limit girerek. Direkt piyasadan sat dersek hemen buradaki piyasa fiyatı neyse satar elimizdeki bütün Bitcoin'i. Ama limit kullanarak biz sat dersek 38.000'den aldık diyelim. Deriz ki biz 40.000'e sat bunu benim için. Buraya 40.000 yazarız. Tamam mı? Ondan sonra da ne kadar miktarda BTC yani Bitcoin satmak istiyorsak onu gireriz. Elimizde Bitcoin olduğunu varsayıyorum bu anlatımda. Ya buradan ayarlarız ya da buraya gireriz manuel olarak. Sonrasında da BTC sata basarız ve otomatik emirimiz sıraya alınır. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir emir defteri var. Bu da şu. Kırmızılar satış, yeşiller alış. Bu iki defterin burada denklenmesi gerekiyor. Denklendiği an atıyorum burada 40.000 girdiniz. 40.000 burada denklendi. Yani siz satarken 40.000'e de bir yeşil alıcı var. Böyle satışı gerçekleştiriyor, tamam mıdır? Bunun genel mantığı aynen bu şekilde. Emir defterlerinde buradan böyle inceleyebilirsiniz. Yani kısacası limit emri bize şu anki piyasa fiyatından değil de istediğimiz bir fiyata piyasa geldiği zaman almamızı veya satmamızı sağlıyor. Böyle bir avantajı var. Evet, benim limit emri için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve anlattıklarım işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım size yardımcı olacaktır. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler.